Ooh, there's a feeling in the air, excitement all around. People come from everywhere. Today's the day, so stand up and shout. GGO, you got to play to win. GGO, let the games begin. You and your team keep getting better. You're good alone, but better together. GGO, you got to play to win. GGO.
Özet.
Isaac yıllardır GGO futbol oynamıyordu. Ta ki kazayla babasının yolladığı yeni oyuncuyu bulana kadar. Sahalara dönmeye ve bu gizemli futbolcunun yeteneklerini öğrenmeye karar verdi. Herkes şaşırdı. Bu oyuncunun inanılmaz bir hızı ve becerisi vardı. Normal bir oyuncudan çok daha iyiydi. Mit adındaki bu gizemli oyuncunun sırrı neydi? Bölüm 2. Sorumluluk.
Top nerede?
Laser, ne yapıyorsun? Oyuna geri dön.
Hey sen, ben Titan. Takımın sol bekiyim. Kalecinin adı da Stone. Bu arkadaş da Frozen, orta sahamız. Bu da sağ kanat Satellite.
Adım Meat, forvetim. Memnun oldum.
Merhaba Meat, biz de. 10 numara Laser'a çok dikkat et. Hızlıdır o.
Çok hızlısın.
Teşekkür ederim.
<laughs> O şut çok iyiydi ama açın yanlıştı.
Bulduğum her açıdan gol atacağım.
Ben biraz bekleyip en iyi açıyı bulmayı severim dostum.
Mit sürekli ileri koşup duruyor. Topu da alamıyor. Onu yok sayıyor.
Tamam Mit. Durum 4-4 ve zaman daralıyor. Gol atmalarına izin veremeyiz, anlıyor musun?
Rahatla. Takım arkadaşlarıma inanıyorum. Topu bana verecekler.
İşte böyle Titan. Topu böyle alacaksın.
Hemen Mit'e pas ver Satellite.
Tamam, şimdi vur.
Evet. Evet, maçı kazandık. 5'e 4, çanta taşımak yok.
Bize borçlusun. Acele etme. Ama Ron'a yeni bir oyuncu alacaksın.
Ben hiçbir şey borçlu değilim.
Evet, borçlusun. Sözünden dönemezsin.
Ha, iyi peki tamam. Her neyse beni rahat bırakın artık. Ah, bunu kim yaptı?
Sözünü tutman gerekiyor Goril Kral.
Evet. Ha, tamam, tamam peki, tamam.
Yeterince izledim. Gidelim.
GGO'lar hala geliştirme aşamasında ama tamamlandıkları zaman bir fırtına gibi dünyayı saracaklar. Bunu sakın unutma evlat.
Harikasın babacığım.
Peki evlat, bu seferlik onu tamir edeceğim. Dikkatlice izle ve bir dahakini sen yap, tamam mı?
GGO futbol çıkalı 3 ay oldu ama şimdiden çocukların tutkusu oldu. İngiltere, Brezilya, Fransa, İtalya, Japonya, Almanya ve bir sürü ülkede. Haziran'da Dünya GGO Birliği dünya üzerindeki her kıtada bu sporu teşvik için harekete geçecek. Hazır olun dostlar. Bu yeni spor dünyayı etkisi altına alacak.
Vay canına baba, sen inanılmazsın. Bütün dünya GGO futbol oynuyor. Bunu sen icat ettin.
Evlat, yarın Almanya'daki GGO merkezine gideceğim.
Ne zaman döneceksin baba?
Yılbaşından önce.
Alo? Merhaba baba.
Yaza kadar dönemeyeceğim.
Tamam.
Hey, Isaac gelsene buraya bir.
Hey, <laughs> az önce önemli bir karar verdik. Ulusal GGO turnuvasına katılacağız.
Evet, zor olacak. Ülkede 32 GGO futbol bölgesi var. Ulusal turnuvaya katılmak için seçmelere katılmamız gerekiyor. O zaman da turnuvalara her bölgeden yalnızca bir takım katılmaya hak kazanabilecek.
Sadece seçmeleri geçmemiz gerek. Böylece turnuvaya katılabileceğiz.
Evet, haklısın. Her bölge seçmelere hazırlanıyor. Yani sona kalan takım turu geçecek ve bizim bölgenin seçmeleri 3 gün sonra olacak. Katılmak istiyorsak harekete geçmeliyiz.
Neden turnuvaya katılmak istediğinizi anlıyorum çocuklar ama Ket'in ne işi var? Bunu açıklar mısınız?
Çünkü Carl beni takım menajeriniz olmam için davet etti. Bu yüzden hadi kabul et artık. Siz bir avuç beceriksiz çaylaksınız. Böyle zeki, tatlı ve mütevazi bir takım menajeriniz olmazsa başaramazsınız.
Hey, aslında yemekten sorumlu birini istiyordum. O da fazlasıyla hevesliydi. Yani bir sorunla karşılaşırsak işe yarayabilir. Ve...
Bu da ne demek?
Hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil.
Ne diyorsunuz bakalım? Var mısınız?
Evet.
Tabii ki varım.
Tamam, sanırım ben de varım.
Yaşasın! Takımımız hazır. Hadi gidip başvuralım.
Yani taraftar olarak varım, oyuncu olarak değil.
Yapma, bizimle oynamalısın. Sen ve Mit olmadan kazanamayız.
Sen, Mit, ben ve Satellite beraber katılırsak eğer turnuvayı hiç sorunsuz aşabiliriz. Sonra da GGO Dünya Turnuvası'na gideriz ve dünya şampiyonu oluruz. Düşünebiliyor musun bunu?
<laughs> Evet, sence dünya şampiyonu olabilir miyiz?
Evet. Titan harika bir sol bek. Yeteneklerini hafife almamalısın.
Çocuklar, yıllardır oynamadım. Dün sadece Mit'i deneyip onu öğrenmek için oynadım. Ve takıma falan geri dönmeye hiç niyetim yok.
Sana sormak istiyordum. Baban onu niye yolladı ki? Mit son tasarımı filan mı? Neden yollamış olabilir sence? Söylesene.
Onu bana yollamadı. Bol amcama yolladı.
Ama Bol amca bunun için çok yaşlı. İnanmıyorum. O çocuk gibi GGO futbol oynamıyordur, değil mi?
Oynamadığını biliyorum. Bu yüzden futbolcuyu denedim çocuklar.
Kimin yolladığı hiç fark etmez. Mit müthiş. Onunla kesin kazanacağız.
Her neyse, dırdırı kesin ve kendiniz başvurun.
Ha? Ay, böyle olacağını biliyordum. Takıma katılıp katılmamak onun için çok zor bir karar.
Babası GGO sporunun gerçek mimarlarından biriydi. Ama neredeyse 2 yıldır evine dönmedi. Isaac'in oyunu sevmiyor olması şaşırtıcı değil.
Hey, onun tarzı seninkinden çok farklı.
Dün internette onun hakkında bazı bilgiler buldum. Çocuğun adı Isaac ve Coleman'ın tek oğlu.
Coleman mı? Oyunu icat eden tasarımcıyı mı diyorsun?
Evet, ta kendisi.
O zaman Isaac çok iyi bir oyuncu olmalı.
Okuduklarıma göre 2 yıldır GGO futbol oynamamış. Ama bırakmadan önce inanılmazmış.
Madem o kadar müthiş bir oyuncuymuş, neden oyunu bırakmış?
İnternette çeşitli söylentiler var ama hiçbiri tatmin edici değil.
Ama kesin olan bir şey var. Henüz Mit'in bütün gücünü keşfetmedi.
O görüntüleri tekrar tekrar izledim ve Isaac'in oyuncusunun gördüğüm diğer bütün oyunculardan kesinlikle çok farklı olduğunu biliyorum.
Katılıyorum. Top sürmesi ve vuruş yetenekleri bu sporda gördüğüm herkesten çok daha ileride.
Sadece o kadar da değil. Yetenekten daha fazlası var. Mit inanılmaz büyük bir güç ve dayanıklılığa sahip.
Ne yani o?
Yani o içinde sınırsız bir güç barındırıyor ve bu güç her an dışarı çıkmayı bekliyor. Ama bu yıkıcı türden bir güç. Tıpkı her şeyi yutan kara bir delik gibi.
Ha?
Şundan eminim ki Isaac onu ilk kez kullandı. Ayrıca gücünü Isaac de fark etmiş olmalı.
O zaman neden dün oyuna katılıp Isaac'le mücadele etmedin?
<laughs> Buna gerek yoktu. Hazır olduğunda bana gelecektir.
Uçak biletimi aldım bile. Almanya'ya dönecek olmam çok üzücü. Burada kalmak ve...
Sana bir bilet daha aldım. 4 gün sonraya. Bölgesel GGO turnuvasından hemen sonra. Benimle biraz daha kalmanı istiyorum. Isaac'in bizim karşımıza çıkacağından eminim.
Neden olmasın? Onun yapabileceklerini görmek isterim.
Hayır.
Bugün sizin için yepyeni bir ürünümüz var. Hey! Gerçekten o kadar kötü mü yapıyorum?
Geçen sefer yeni buluşlarından birini denediğimde 2 gün hasta yattım. Bu kez beni karıştırma Betty Hala.
Aa, çok güzel. Bu kez bir şey olmayacak. Söz veriyorum, göreceksin. Buna çok emek verdim. Barbunyalı balıklı ekmek, tuzlu tatlı, baharatlı ve çok yumuşak. Hadi durma, tadına bak. Oh. Her birinin tadına bak ve en sevdiklerinden 3 tanesini seç. Onları örnek olarak kullanacağım. Gitmem gerekiyor.
Bol amca.
Haberin olsun. Babam bana bir kutu yolladı. Bütün söyleyeceklerim bu kadar.
Bu kadar mı? Aramadı mı? Benden hiç bahsetmedi mi yani?
Bahsetmedi.
Hiç e-postada mı atmadı?
Bilgisayarımı ne zamandan beri açmadığımı bilmiyorum bile. Bana inanmıyorsan gelip kendin bak istersen.
Oraya gelmeme gerek yok. Sen bilgisayarını aç. Ben buradan kontrol ederim.
Pekala, tamam. Bir dakika bekle.
Hemen aç.
Tamam, tamam sabırsız bey.
Ha? Ne biliyordum. Ondan 3 gün önce bir e-posta almışsın amca.
Merhaba Bol. Önemli bir konuda yardımını istiyorum. Bildiğin gibi Doktor GGO'ya oyuncu araştırmasında yardım ediyorum. Bir ay önce Doktor GGO kayboldu ve kimse nedenini bilmiyor. Onu hala bulamadık. Bunca zaman bunu araştırıyordum. Bence Dünya GGO Birliği ile bir ilgisi var. Durum biraz fazla karışık. Dünya GGO Birliği'nin sıkı bir güvenlik sistemi var. Öyle ki en iyi hackerlar bile kıramıyor.
GGO ana bilgisayarına sızmanın tek bir yolu var. Burada sen devreye giriyorsun. Sana son model bir oyuncu yolladım. Senden en iyi GGO direktörünü bulmanı istiyorum. Oyuncuyu ona ver ve onu dünya turnuvasına yolla. Bu bize bütün çabamızla girmemiz gereken GGO Birliği'nin ana bilgisayarına gidecek yolu açacak. Sakın tekrarlama. Isaac'e belli etme. Yetenekli bir oyuncu olduğunu biliyorum ama duygusal olarak böylesi önemli bir sorunla başa çıkabilecek kadar olgunlaşmadı. Tyrant'ı biliyor musun? Şu anda en iyi seçeneğimiz o. Bu çok önemli Bol. Gerçekten yardımın gerekiyor. Kimse dost olduğumuzu bilmiyor ve şu anda sadece sana güvenebilirim. Yani çeneni kapalı tut. Ah, ayrıca bu çok hassas bir konu. Yani kimseye bahsetme. Bu mesajı okur okumaz sil. Sağ ol Bol. Sana borçluyum.
Baba, neden bana güvenmiyorsun? Bana inandığını söylerdin ama ihtiyacın varken neden benden yardım istemiyorsun? Ben Isaac. Babam telefonunuzu açamayacak kadar meşgul. Bu yüzden mesaj bırakın lütfen.
Ne oldu? Beni neden görmek istedin? Meşgulüm, bilmiyor musun?
Hey Bo, önemli bir konuda yardımını istiyorum.
Peki ne istiyorsun?
Babama yardım edeceğim.
Bana kalırsa mesaj açıktı. Sen bu işi halledemezsin.
Yeterince olgun değilmişim ama olgunum.
Söylediklerine bir bak. Bu konuyu fazla abartıyorsun ve abartı toyluğun işaretidir evlat.
Ama ona yardım edecek en iyi aday benim. Bir, müthiş GGO futbol yeteneklerim var ve MIT'i dünya turnuvasına sokabilirim. İki, ben oğluyum. Yani şimdiye kadar sahip olduğu en sadık yardımcısı ben olacağım.
Önce o oyuncuyu bana ver, sonra da...
Unut bunu. MIT'in bir başkasının eline düşmesine asla izin vermeyeceğim. Söz veriyorum.
Hı?
O turnuvaya katılacağım ve dünya şampiyonu olacağım.
Ben burada oturuyordum, birdenbire ortaya çıkıverdi.
<laughs>
<laughs>
Turnuvaya katılmıyor musunuz?
Isaac, yoksa sen...
Evet, size katılacağım.
Vay canına, bu harika.
Peki aniden fikrini değiştiren ne oldu?
Birine GGO Dünya Şampiyonası'na katılabilecek ve dünya şampiyonu olabilecek kapasitede olduğumu kanıtlamam gerekiyor.
İyi ama kime?
Orası önemli değil.
Merhaba, benim adım Isaac.
Ben Mit. Konumum forvet.
Ha, sanırım ortak olacağız ha? Sana bir şey soracağım. Senin yaptıktan sonra bir şey söyledi mi sana?
Bay Coleman'ı mı kastediyorsun?
Evet, çünkü ben oğluyum. Eğer seni yaptıktan sonra bir şey söylediyse bunu bilmem gerekiyor.
Hayır.
Ah.
Ama seni tanıyorum.
Hı? Gerçekten mi?
Masası senin fotoğraflarınla doluydu. Bay Coleman'ın yani.
Ha? Aa, ne, hiç benden bahsetti mi sana?
Bir seferinde çok üzgündü çünkü doğum gününde yanında olamamıştı.
Tamam Mit. Birlikte çalışıp bu ekibi GGO Dünya Turnuvası'na çıkarmamız gerekiyor. Önümüzde yapılacak çok işimiz var.
Anlaşıldı.
Bunu duyduğuma sevindim.
Turnuva kuralları, giriş, takım bilgileri, şu anki şampiyon.
Veri girişini doğrulayın. Yarışmaya katılmak için lütfen GGO kartınızı yerine yerleştirin.
Cat, son şampiyonun bilgilerine baksana.
Olur.
Kaptan Şan mı?
37 galibiyet mi? Aa, dostum çok güçlüler. Çocuklar başka bölgeyle değiştirelim.
Hayır, güçlü takımlar hep olacaktır. Korkup kaçamayız.
Ciddi misin?
Neyle karşı karşıya olursak olalım, mücadele etmekten vazgeçmeyeceğim.
Ulusal GGO turnuvasının bölge seçmelerine başarıyla giriş yaptınız. Maçınız yarın öğleden sonra saat 3'e konulmuştur.
GGO veri tabanı.
GGO futbol maçlarında yapay zekalı futbolcular vardır. Oyuncular avuç içi boyunda, insanlarla konuşabilen, öğrenme ve insan vücudunun yapamadığı hareketleri yapabilme becerisine sahip varlıklardır. Hepsi farklı, hepsi değişkendir ve her biri insanlardan çok daha hızlı ve güçlüdür.
Ooh, there's a feeling in the air, excitement all around. People come from everywhere. Today's the day, so stand up.